Kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz 11,5 dolar değerindeki USPS çene kıranı sizlere hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? Bugün atacağım videoların altına DC adınıza ve videolarla ilgili copy paste olmayan bir yorum bırakıyorsun. Videoları beğeniyorsun. DC'den gelip abone rol alıyorsun. Ve de çekiliş kanalındaki o kutlama tuşuna basıyorsun. Bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün CSGO Skins'teyiz. Geçen videodan kalan 450 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kardeşlerim, siz de %10 ekstra bonustan yararlanmak için geldin. Feinzy değil, fero1 kodunu yazdın. Aldın %10 ekstra bonusunu. 100 dolar yatıracaksın. 110 oluyor. 20.000 de event puanı alıyorsun. 20.000 event puanından da genelde 5-20 dolar arası verir. Ancak 100 dolar falan attığı da oldu. Biz 40.000 event puanla 200 dolar eldiven almıştık. Değişiyor yani. Bu biraz da şans yıldızına göre. Ve de daha önce yatırım yoksa 50 cent bakiyeni aldın. Yatırım yaptığında da kardeşine destek olmuş oluyorsun. Biliyorsunuz kardeşlerim, geçen videoda sıfırdan şuradaki puanla comeback atıp 450'ye gelmiştik. Ben demiştim hani geleceğim hepsini açacağım diye. Bugün inşallah hepsini açacağız. Güzel de bir katlama yapacağız. Şimdi kardeşlerim bakiyemiz güzel. Bakiye güzel. Şu siktimin kasasını gönül rahatlığıyla deneyebilirim. Üçlü deneyeceğim. Bir tane bıçağı vurdum, siktir olup gittim. Bak söylüyorum, bir bıçağı vurdum ben buradan. Tabi adamlar çeker mi çekmez. Bak İsa mı gelmedi? Eyvallah eyvallah. Ver la bana bıçak. Tamam, ilkini boş geçti. Ama kasa tanesi 50 dolar ha. Ona göre. Kankam hani ilki boş, ikinci nasıl boş? Tamam, şimdi bana bıçak. Şimdi bana bıçak. Sarı şart. Ah, kime attı? Hop. Michael. Vay canına. Ya bilmiyorum, bir kasa bir gün güzel olup 5 ay nasıl kötü olabilir? Çözemiyorum. Vallahi çözemiyorum ben artık. Şimdi şu Rus desi hiç boostlayarak denemedim ben. AK. AK'yi deneyelim. AK'yi denedik. Onu denemedik diyemeyiz. 3 tane de G'den koydum. Üçlü açtım. G2 şeyde güzel. Bıçak falan atıyor. Boost'ta. Boost hali güzel. Hepsini boostladık. Buradan en azından bir 200 alırım ya. Değil mi? Ortadaki ne verdi? Amına koyayım, ağzım yandı. Ağzını kill confirm'i çekmiş. Benim çektiğim şu an hani çok mucize bir şey olması lazım. Adam 22 daha çekti çünkü. Böyle bir şeyin FN StatTrak'i falan. Mesela buradan bana bıçak. Ben diyorum bıçak. Adam veriyor 70 cent. <clears throat> Bitti kanka. Aradaki fark 50. Hepsi de benden daha iyi.
Bak. Bu 2 oldu. Bak bu 2 oldu, tamam mı? İkinci battle ve ikisinde de sıfırım. Bildiğin sıfır çektim. Şimdi biliyorsunuz ki ben burada underdog açarsam bu el ne olacağını biliyorsunuz. Max item çekeceğim. <laughs> O yüzden underdog'a falan gerek yok. 2 AK boost'u yine. 2 tane water. Water, motor, voda artık ne yarramsa. 2 tane de boostladım. Şu siktimin şeyinden gönderdim dörtlü. Kanka üçlü yaramıyorsa dörtlüye çıkacağız. Bu battle'ı alacağımı düşünüyorum. Hatta bu battle'da max'ten bile çekebilirim. Öyle bir hissiyat aldım. Bir tane de Zara yakıyorum. Hadi. Bak şans Zara'sı. Kurban oldum. Tamam, fena değil. Fena başlamadık. Sikme ki kankam. Sikme ki. Sen bari bana ver. Ben bunu boşuna denemiyormuşum. Bok gibiymiş amına. Sadece içinde M9 var, o yüzden pahalı. 50, 30, 60, 0. Bak bende 0. Koskoca 0. Sıfırım ya bildiğin sıfırım. Kanka ben hani vallahi sövmek istemiyorum. Bak kendimi zor tutuyorum. Yapma kurban olayım yapma. 3 elde de en kötü benim çekme ihtimalim yok. Benim çekme ihtimalim yok kanka. Hani 3 elde en kötüsünü çekemem. Bunu nasıl beceriyorsunuz ama bilmiyorum. Harbiden nefret ettiriyorsunuz kendinizden. Vallahi bak. Vallahi nefret ettiriyorsunuz. 1v1 açacağım. Yapacak başka bir şey yok. Üçlü açtım battım. Dörtlü açtım battım. Bunda da batarsam benim sıfırdan katlamamın hiçbir manası kalmamış oluyor. Bak bari bunu bana atsaydın. Bu kasayı biliyorsunuz sürekli redline atıyor. Bari bunu bana ataydın. Tamam ver bana şimdi. Eyvallah. En azından öndeyim. Kurban oldum yetmez. Bana şimdi bir 50 atsan. Güzel 50'lik deme. 70'lik koçum beni FT attı. Kötü görünüyordu ama tipi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bundan bir şey olmaz. Bu kasa önemli. Kurban oldum bana ver. Yapma. Yapar mı? Yapar mı? Oğlum bizim için 1v1'miş amına koyayım. Biz boşuna uğraşıyormuşuz. Bak bir de İsamu'ya sapladık ha. Tamam iki katına aldık buradan 200. En azından 200. Bir tane All in 1v1. AWP AK'yi koyduk. Frostbite yeni kasa. Beast eski kasa. Whopper yeni kasa. Anarchy de eski kasa. Ama ben event mi denesem? Bunun ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Olur mu lan acaba? Çok bir o kasayı koyunca kazanın tanesi 70 olunca bir götüm yemedi. Salla. Alex tamam tamam. Alex'i Souza. Hadi be oğlum. İlkinden bana ver. Redline'ı ver bana. Tam boş geçti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi ikinciden bana inheritance atıyorsun, tamam mı? Tamam Aquamarine olur olur olur.
Kötüsü de olsa olsun. <clears throat> Bu kötü oldu. Bu kasa yarrak gibiymiş. Adam önde. Adam hala önde. Kanka kasa 30 dolar. Veriyor 10 dolar. Şimdi ver bana. Birader. Alo. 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 StatTrak ve bitirdi. StatTrak bitirdi bizi. StatTrak bizi sikti. StatTrak. Kanka Battle'ın parasını vermedi. Bildiğin Battle'ın parasını vermedi gibi bir şey. Ya kanka kurbanınız olayım, yapmayın şöyle daha. Ben size ne yaptım amına koyayım? Bir hani adam akıllı katlamak için ne yapmam lazım? Onu çözemiyorum. All-in atıyorum, ikili atıyorum, üçlü atıyorum. Düz kasa mı açmam lazım? Düz böyle geleceğim, kasa mı açacağım? Al amına koyayım. Ah, yarrak katlatırsın ya. Bıçak mı atacaksın? Yarram kafası. Al sıfır, sıfır. Ben ne yapayım daha? Verdi 5 dolar gönderdi. Yok lan, aynı parayı vermiş amına. Al 3 tane daha. Kasa açmak daha mı iyi acaba? Ya bak burada sikti. Burada bizi sikti. Ananı sikeyim. Ben anlamadım. Galiba kasa açmak daha iyi gibi. Yok. Hemen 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 yapıştırdı. Al dedi, sus dedi. Sanki çok büyük para verdi amına koyayım. Şimdi bir tane açabiliyoruz. Hah. Bari burada 6 dolar ver, bir tane boost açacağım. Neon Air ver. Eyvallah lan, zarar çıkardı. Oğlum galiba kasa açmak daha iyi lan. Şimdi bir tane 20'lik açayım mesela. Böyleyse bu arada full kasa açarım artık. Bunu verirse full kasa. Siktir lan. Siktir git lan. 65. Şimdi 50'liye götüm yemedi. Bir tane boostlu şey açacağım bundan. Bak bundan bir tane boostlayacağım. Kötü verirse 50'lik. Kötü değil mi bu? Valence. Tam kötü. Bir tane 50'lik açıyorum şimdi. Hadi kurban oldum. Yap güzel. Tam bak bunları vermeyeceğini biliyorum, tamam mı? Benim gözüm onlarda değil. Şunu ver yeter. Vallahi bak, ya da A1S Fade'i ver. Fade'i verse çok güzel skin. Senin ağzının kılını sikeyim. Tamam 50 dolarsın. Utanmaz orospu. En kötüsünü verdi. En kötü ya. Şuna bak. Bir şey öveyim ya. Bir şeyi ben öveyim. Sonrasını gör amına koyayım. Sonrası tabii ki de yarrak. Ah bitti şimdi. Para bitti, 10 dolara düştük. Sikim kılınızı amınıza koyduklarım. Var mı lan 15'lik kasa? Gel. Buradan belki bir tane şey alırım. Redline alırım. 25'e çıkarız. Siktir git, onu bile alamadım. Kutlama aldık. 11 dolar. Dur lan, bu 11 dolar hangisi? Ha, minimal verim. Ben dedim FT 11 dolar mı oldu?
Şimdi 12 dolarlık bir kasa. Cyber. Çok böyle müthiş muazzam bir kasa değil. Ama Decimator iyi olurdu. Decimator kankam. Bu ne? Amına koyayım, 2 dolar mı? 2 dolar. Ah siktim attım amanıza çaktım. 2,5'luk varmış. 2,5'luktan açak. Orospunun çocukları bir bırakın da. Hani ben oğlum artık şey yapamıyorum. Yüksek bakiye istiyorsunuz videolar falan. İşte şansa bala bazen çıkıyoruz da. Kanka ben daha fazlasını katlayamıyorum. Ya ben yeteneklerimi kaybettim. Ya da bana oyun oynuyorlar amına koyayım. Ya şimdi diyeceksin ki abi sen kimsin oyun oynuyorlar falan da. Doğru diyorsun amına koyayım. Yani niye bana oyun oynasınlar ki? Ama her seferinde şu senaryoyu göndermekten bıktım ben. Kardeşlerim videomuz bu kadardı. Abi videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. DC'de çekilişlerimiz devam ediyor. Onlara katılmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.